Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir içerikle karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili burçtaşlarım olan yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 20-30 Mart arasını değerlendirmek istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız bu fincanda sevgili yengeçler. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye 3 tane de tarot kartı çekeceğim. Ben siz sevgili yengeçler için bir yengeç burcu olarak karıştırıyorum. Fakat siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere çektiğimiz 3 tane tarot kartı bize neler anlatacak siz değerli yengeçler için. Herkes hazırsa hemen şöyle 3 tane de kart çekiyorum sizler için. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili yengeçler. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanımızı açtım. 20-30 Mart arasına özel kapatmıştım. Şöyle genel bir kahve falı olsun istemiştim. Bakalım neler çıkacak. Anlayan arkadaşlar lütfen göz atsınlar. Fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Evet, herkes şöyle bir göz attıysa hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum. Bir kere içinizde var olan bir sıkıntı, bir problem, her neyse böyle bir kafanıza taktığınız mevzu, kişi, bununla alakalı bir rahatlamanızın bu süreçte olacağını söyleyebilirim. Yani şu anda hali hazırda içinize attığınız, kafanıza taktığınız, size dert olan, problem olan konuyla alakalı rahatlama var. Bu problem artık oynar bir vaziyete gelmiş. Belli ki artık bu süreçte çözülecek sevgili yengeç burçları, yani çözümlenecek ya da çok ciddi o çözümle alakalı çok ciddi bir ilerleme kat edilecek. Bu güzel. Ayrıca bakın kafanızda bir şey ters dönüyor. Şimdi kafamda bir şey ters dönmesi ne demek? Yani doğruluğuna inandığım bir şeyin yanlış olduğunu görmek ya da yanlış olduğunu düşündüğüm bir şeyin aslında doğru olduğunu görmek. Bu bir olayla ilgili olabilir, bir kişiyle ilgili olabilir. Böyle bir kafanızda ters dönen bir düşünce var. İyi gördüğünüz birinin, iyi olduğunu düşündüğünüz birinin aslında o kadar iyi olmadığını görebilirsiniz ya da bunun tam tersi de olabilir. Ya da dediğim gibi olumlu bakmadığınız bir olaya aslında yanlış yaptığınız, yani olumlu bakmanız gerektiğini de görüp öğrenebilirsiniz. Böyle bir durum olacak bu süreçte sevgili burçtaşlarım. Ve bakın bir Emek ile alakalı, vermiş olduğunuz mücadele ile alakalı bir taçlanma. Yani şimdi neyin mücadelesini veriyorsunuz? Özel hayatınızda mı bir mücadele halindesiniz? Partnerle mi böyle bir uğraş içerisindesiniz? Ya da iş hayatınızda ciddi manada bir emek harcadığınız bir durum mu var? Artık bununla alakalı bu süreçte bunun ödülünü alma, bunun karşılığını alma. Yani ben bu mücadeleyi ettim ama bak işte artık karşılığını almaya başladım diyeceğiniz bir zaman dilimi olacak Allah'ın izniyle. Bu da tabii ki çok güzel çıkmış sevgili burçtaşlarım. Birine böyle bir küsebilirsiniz, bir alınabilirsiniz ama sonrasında yanlış anlama demeyelim de buna. Aslında çok da böyle küslük, dargınlık olur, yapmanız gereken bir durum olmadığını fark edebilirsiniz. Şimdi biz yengeçlerin böyle bir özelliği vardır. İlk etapta böyle bir alınırız da darılırız ama sonrasında kendimize kaldığımızda ya ben de galiba biraz abarttım, çok da alınmam gereken bir durum yoktu diyebiliyoruz. Yine böyle bir durum olabilir. Yani böyle biri sizi bir sözüyle, bir davranışıyla böyle bir kırabilir, bir alınabilirsiniz ama sonrasında sizlik bir durum olmadığını, yani kişisel bir durum olmadığını da fark edebilirsiniz yine bu süreçte sevgili burçtaşlarım. Ve bakın burada biriyle alakalı yine ki bu bir kadın figürüne benziyor. Hayatınızda olan bir kadın, bir arkadaşınız olabilir, anneniz olabilir, erkek bir yengeçseniz sevgiliniz olabilir. Bir kadınla alakalı güzel bir haber, güzel bir gelişme, o kadının hayatında olacak olan bir güzelliğe sevinme gibi bir durumunuz da söz konusu. Böyle yakın gördüğünüz ya da size yakın olan birisiyle alakalı müjdeli bir habere de yorabiliriz elbette bunu. Yine bu süreçte böyle bir durumda var sevgili yengeçler diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir falı olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki genel fallarda %100 nokta atışı yapamayız. Bu sebeple hep söylüyorum. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka ve mutlaka takip edin efendim. Şimdi artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz hemen Kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bir kere fark etmişsinizdir, bir üzerinizde çok fazla göz var. Birilerinin göz hapsindesiniz diyebilirim. Bu hem hani negatif enerji anlamında birileri belli ki bir hani kıskanıyor, çekemiyor demek istemiyorum. Bu böyle kelimelerin bu işi açıkçası basitleştirdiğini düşünüyorum ama yani birilerinin göz hapsindesiniz. Birileri belli ki hayatınızla fazla ilgileniyor ve bu tabii ki üzerinizde bazı negatif enerjilere sebep oluyor. Bunun yanı sıra ayrıca birinin de beğeni anlamında söylüyorum, göz hapsindesiniz. Yani sizi uzaktan uzağa beğenen, size ilgi duyan birinin varlığını fark etme durumunuzda söz konusu olabilir. Kalbiniz boşsa bu ilişkiye döner mi, dönüşür mü bilemem. Onu siz bilirsiniz. Ama böyle bir uzaktan uzağa sizi beğenen, sizinle ilgilenen birinin varlığını da fark edeceksiniz gibi görünüyor yine bu süreçte sevgili burçtaşlarım. Küçük küçük kısmetleriniz var, güzel güzel haberleriniz var. Çok böyle aman aman büyük kısmetlerden bahsetmiyorum ama sizi rahatlatacak, maddi olarak da elinizi rahatlatacak kısmetlerden bahsediyorum. Ekstra iş kapıları açılabilir, ummadığınız yerlerden bazı paralar gelebilir. Unuttuğunuz, hani birine zamanda borç vermişsinizdir de artık unutmuşsunuzdur. Onunla ilgili geri dönüşler olabilir. Yani böyle küçük küçük kısmetler de var hayatınızda. Fakat agresif bir enerjiniz de var. Öfkeyle kalkıp zararla oturmamak için, çünkü böyle bir genel anlamda bir agresif enerji var açıkçası. Bu süreçte biraz sinirlerinize mi diyelim, ne diyelim, böyle bir hani daha bir kontrollü gitmeye çalışın. Çünkü kırmamaya <clears throat> çalışın. Dediğim gibi öfkeyle kalkıp zararla oturmayın. Yani büyük tepkiler vermemeye çalışın. Biraz hassas bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ve bu hassasiyet, <laughs> ben de yengeç olduğum için biliyorum, genelde bize agresiflik olarak geri dönüyor. Gerekli gereksiz böyle bir agresifleşebiliyoruz. Bunu yapmamaya gayret edin. Yine böyle bir enerji var çünkü üzerinizde. Kırılmamak adına, daha sonrasında daha ciddi sıkıntılar yaşamamak adına sinirlerinize sahip çıkın efendim. Daha sakin, daha yumuşak, pamuk gibi insanlarızdır biz. Bu modda lütfen devam edin diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için yine sizlere rehberlik edebilsin diye 3 tane de tarot kartı çekmiştik. Kartlarımızı şimdi tek tek açacağım. Ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarımızı da açmaya başladım efendim. Bakalım kartlar bize ne söylüyor. Aslında benzer şeyler söylüyor. Bir kere agresiflikle ilgili kesinlikle uyarıyor. Yani o enerjiye kapılmamanız gerektiğiyle alakalı böyle bir uyarı var. Yüksek ihtimalle bu süreçte dediğim gibi hassas bir süreçten geçtiğimiz için böyle ekstra bir agresiflik olabilir üzerinizde ama lütfen kontrollü gidin sevgili burçtaşlarım. Ayrıca bakın, sizi gözlemleyen birinden bahsetmiştim. Burada da yine sizi düşünen, aklında olduğunuz biri var ve harekete geçip geçmemeyle alakalı bir gelgitler yaşıyor. Bu kişiyle alakalı belli ki bazı gelişmeler olacak, belli gelişmeler yaşayacaksınız. Sağlık olarak da biraz kendinize dikkat etmeniz gereken bir süreç olabilir. Bu mental sağlıkla alakalı da olabilir, fiziksel anlamda da olabilir. Şu anda zaten yine böyle ciddi bir salgın var. Ciddi bir hastalıktan bahsetmiyorum. Kimse korkmasın, telaşlanmasın ama böyle hani fiziken de yorgunum, hastayım diye hissedebilirsiniz ama kendinize bakar dikkat ederseniz zaten bu durumda yaşanmaz Allah'ın izniyle. Ama dediğim gibi asıl verdiği uyarı burada kartlarımızın agresiflikten uzak durmanız sevgili burçtaşlarım. Efendim burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir suçilisan ettiysem her birinizin affına sığınarak şimdilik benden bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşebilmek üzere efendim. Hoşçakalın.